Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, her sezon sıklıkla sattığımız ve stoklarını bitirdiğimiz ve tekrar tekrar yenilediğimiz harika ikili takımlarda farklı renklerde ve farklı desenlerde etekli takımları getirmeye devam ediyoruz. Hemen üzerimdekini sizlere detaylandırmak istiyorum. Bu şekilde farklı renk geçişleri bulunmaktadır. Tilda kumaştır hanımlar. Tuniğin önü kısa, arkası uzundur. Eteğimizin beli lastiklidir. Gayet rahat bir üründür. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün 54 bedene kadar mevcuttur. Bu güzel ikili takımlar için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.